Tutuştuk. Rahmetli babam Cumhuriyet Halk Partisi delegesi iken bizleri sandık görevlisi yazardı. Her seçimde boynumuz bükük evimize dönerdik. Bugün başka bir hava yaşıyoruz. Her şeye rağmen. Gençliğin coşkusunu görünce bu heyecanımız daha da katlanıyor. Bugün Beyoğlu'nda Cumhuriyet Halk Partisi iktidar. Bunda kimin emeği varsa, bizim çocukluğumuzda o partinin partiye açık tutan, e, sobasına odun taşıyan, elektrik faturasını ödeyen, bacasını tüttüren kim varsa hepsine sonsuz saygı, hürmet borçluyuz. Önce onu bileceğiz. Değerli arkadaşlar, bazı şeylerle elbette konuşacağız, elbette irdeleyeceğiz. Mesela iki dönem ilçe başkanlığı yapmış, yıllardır bu partide il başkanları, ilçe başkanları, genel başkanlar görmüş birisi olarak Fatih Camii'nin avlusunda buradaki birçok arkadaşımla Beyoğlu örgütüyle beraber genel başkanlığın önüne siper olmuş insanlar olarak şunu da biz hak etmiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi örgütü hak etmiyor. beş bin polisle il binasını basılmasını hak etmiyor. Orada direnen her bir partilimin ben ellerinden gözlerinden öpüyorum. Arkadaşlar, yıllar önce yine burada kongre